Şimdi değerli dostlar şöyle bir soru var. Enteresan bir soru. Şu anda boşanma sebeplerini konuşuyoruz Ali Can Bey ile birlikte, değerli avukat. Şimdi burada enteresan bir soru var. Bana gelen sorular arasında da vardı. Burada mail de atılmış bununla ilgili. Eşim aşırı derecede kıllı. Acaba bu bir <laughs> boşanma sebebi? Ya sormazsam olmaz yani. Aşırı kıllı bir eşim var. Acaba bu bir boşanma sebebi olabilir mi? Buyurun efendim. Top sizde.
Boşanma sebebi olur.
<laughs>
Yani bunun için dava açabilirsiniz. Buna yapacak bir şey yok. <laughs>
Gerçekten mi? Yani bu boşanma sebebi olarak değerlendiriliyor mu? Adamın aşırı kıllı olması.
Ya sağlıksal bir konuya bakmak gerekir. Yani
Ha.
aşırı kıllı demekten kasıt nedir? Bu <laughs> tıbbi olarak bir şey var mıdır?
Yani normal insan standartlarının 3 katı kıl varsa bir insanda mesela.
Durum var mıdır?
<laughs> Yani mesela atıyorum. Herhalde hanımefendi bunu demek istiyor. Yani zor bir durum çünkü gerçekten. Bu bir boşanma sebebi olabiliyor, değerlendiriliyor yani, öyle mi?
Tabii tıbbi bir konuysa o anlamda.
Ha, tıbbi bir rahatsızlıksa.
Tabii değerlendirilir, öyle söyleyeyim.
Mesela yine bana çok gelen sorulardan bir tanesidir bu. Aşırı cimri bir insanla birlikte olmak. Bak çok ilginç. Aşırı cimri birisiyle olmak boşanma sebebi midir?
Bu da bir boşanma sebebi olabilir.
Bu da mı rahatsızlık?
Yani
Aslında bir çeşit rahatsızlık bu ya. Aşırı cimrilik bence. Eli cebine gitmiyor galiba.
bu aslında şudur. Evlilik birliğinin temelden sarsılması noktasıdır. Yani tarafların aynı doğrultuda hayata bakmadıklarının bir göstergesidir. Birisi çok cimridir, para harcamak istemez, bir şey yapmak istemez, bir yere gitmek istemez, dışarıda yemek yemek istemez. Bir başkası sosyal hayatı seviyordur, gezmeyi seviyordur, dışarıda yemek yemeyi seviyordur.
Evet. Para konusunda anlaşamıyorlar.
Bu tabii bu iki çiftin, yani bu iki kişinin bir çift olarak hayatlarını devam ettirmesini gerektirecek bir husus yoktur. Bu temel bir nokta.
Anlaşmak çok önemli ya.
Aynen öyle. Yani evlilik birliğinin temelden sarsılması noktası aslında anlaşamamak. Yani temelle aynı doğrultuda olmamasıdır tarafların.
Doğru. Hayata bakmamak falan.
Evet. Bu genel bir şeydir.
En önemli.
Bunu çok çeşitlendirebilir, çok farklı örnekleri getirebilirsiniz.
En önemli konulardan bir tanesi de maddiyat üstad ya.
Aynen öyle.
Maddi konularda anlaşamamak yani.
Günümüzde öyle.
Günümüzde öyle, bravo. Yani cimri olması bir tarafın, kadın veya erkek fark etmez. Yani diğer taraf için bir sıkıntı yani. Şimdi şöyle ama cimrilikten kastımız da şu bakın. Ben bu konuya hep değiniyorum zaten videolarda. Bir insanın yani düzgün hani harcadığı paraya dikkat etmesi falan güzel bir şey. Ya bence israf da kötü yani.
O başka bir şey.
Ama şimdi bazı insan var. Yani maddi durumu da var. Bakın maddi durumu olmayabilir, o ayrı bir konu. Ama maddi durumu da var. Ama yani kadın mesela diyor ki böyle çiftlerle ben çalıştım.
Kadın diyor ki dışarı çıkalım bir kahve içelim. Adam o kahveyi içmek istemiyor yani. Dışarıda adam oturup bir çay içmek istemiyor. O kadar cimri. <laughs> Yani adam parası var. Bakın tekrar söylüyorum. Maddi durumunda sıkıntısı yok. Adam eve makarna almıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Simit yiyin diyor mesela. Böyle adam diyor ki simit yiyeceğiz diyor yani. Adam eve hiçbir ihtiyacını karşılamıyor evin falan. Böyle ekstrem cimrilik durumunda benim böyle danışanlarım oldu.
Böyle bir durumda boşanmadan geliriniz yoksa, sadece eşinizin geliriyle geçiniyorsanız ve o da eve katkıda bulunmuyorsa nafaka talebinde, boşanmadan nafaka talebinde bulunabilirsiniz.
Yani şimdi bulunmuyorsa bakın çok önemli bir konu bu şimdi. Bakın bir soru sordum, başka bir şey çıktı altından.
<laughs>
Yani boşanmadan nafaka talebinde nasıl bulunabiliyor? Bir anlatabilir misiniz bunu?
Yani dediğim gibi çalışmadığını, yani bir örnekle, evet,
Hı hı. Ev hanımı, evet ev hanımı, eşi çalışıyor ve maddi durumları da iyi. Adam kadına şunu mu demek istiyor?
şöyle söyleyelim, maddi durumları iyi derken adamın geliri belli bir seviyede ama eve hiçbir katkıda bulunmuyor.
Hı. Heh. Belli bir seviyede evet. Sıfır. Sıfır.
İşte fatura ödemiyor, mutfak masrafı için şey yapmıyor.
Mutfak masrafını yapmıyor, evet. Ne yapabilir kadın burada?
Bu noktada mahkemeye başvurarak kadın belli bir nafaka talebinde bulunabilir.
Ha. Enteresan bir konu bak. Çok enteresan bir konu bu. Ben bunu bilmiyordum. Tabii birçok konuyu bilmiyorum da hukukla ilgili ama <laughs> ilginç geldi bana. Çünkü neden ilginç geldi biliyor musunuz Alican Bey? Şöyle bir şey var. Şimdi kadın bununla ilgili mahkemeye başvursa ve nafaka talebinde bulunsa adam zaten bunu direkt olarak boşanma olarak değerlendirecek. Yani diyecek sen nasıl beni mahkemeye verirsin? Çünkü öyle bakacak olaya yani.
O başka bir konu. Ben tabii yani hukuki bir tabii.
Başka bir konu. Ama hukukta böyle bir mümkünat var. Yani bunu anlamış olduk. Enteresan.
Ya o kişisel ilişkiye giriyor, o sizin uzmanlık alanınız. Ben ona bir şey diyemeyeceğim.
<laughs> Şimdi orada da ben kafa yoracağım. Bu adama bunu nasıl anlatacak kadın diye tabii.
<laughs>
O ayrı bir konu, evet. Söylediğiniz gibi. Zina sebebiyle boşanma. Çok gelen sorulardan bir tanesi. Mail geldi bununla ilgili Şubat ayından beri. Zina sebebiyle boşanma konusuna biraz değinelim ya.
Zina sebebini şöyle söyleyelim öncelikle.
Kapsamlı bir değinelim buna.
Boşanma noktasında mahkemeye başvururken genel olarak insanlar eğer bir anlaşma da yoksa, anlaşma olsa bile bir sebep sunması lazım.
Hı hı. Tabii yani. Canımız sıkıldı boşandık diyemiyor, öyle bir şey yok.
Biz, evet, bunun bir sebebi olması lazım. En çok kullanılan gerekçelerden bir tanesi
Aldatılmak.
evlilik birliğinin temelden sarsılmasıdır.
Sarsılması.
Bunun yanında zina. Zinadan kasıt eşlerden bir tanesinin diğerini aldatması durumudur.
Hı hı hı.
Benim bu konuda size çok sorum olacak var ya. Devam edin, buyurun.
Bununla alakalı durumu öğrendikten sonra eş 6 ay içerisinde mahkemeye başvurması gerekir.
Neden 6 ay üstad?
Kanuni düzenleme.
Kanuni mi?
Nedenini
Yani elindeki verilerle, yani zina yapıldığına dair
tabii 6 ay geçtikten sonra bu talepte bulunması affettiği, evet, affettiği gerekçesi nedeniyle.
geçersiz. Çok bakın kritik bir konu. Sizlerden çok gelen bir soruydu bu. Yani elimde, şimdi biraz şuraya gireceğim müsaade edersen. Elimde eşimin telefonundaki mesajlar var. Yakaladım diyor mesela kadın.
Tebrik ederim.
Ha, tebrik. <laughs>
<laughs>
Yakalamış. Ya kadınlardan kaçmaz. Yakalamış. Adamın mesajları var. Bir şekilde bunlar ve mesela 2 hafta önceki mesajlar, 1 ay önceki mesajlar geçerli. Şimdi bunu anlıyoruz.
Ya da fotoğraflarını buldu.
Geç. Fotoğraflar var. Şöyle bir şey yapıyor bazı insanlar.
Hı.
Adamın arkasına birini takıyor, resimlerini çekiyor. Adamın resimleri çekiliyor. Çok önemli. Bak çok fazla vaka çıkıyor karşıma bu konularla ilgili.
Takip programları var.
Adamın
Casus yazılımlar var.
casus yazılımlar var, telefonla yüklemeler var.
Telefona yüklüyor. İşte kaydetmeye çalışıyor.
Tabii şimdi avukat olunca Ali Can Bey hepsini görüyor zaten.
<laughs>
Her şeyi görüyor. Bir şey soracağım. Bu gerçekten merak ettiğim bir konu. Hukukta bu nasıl değerlendiriliyor? Adamın bir iş arkadaşıyla çekilmiş resimleri var. Ama iş arkadaşı kadın, adam oturmuşlar karşılıklı, karşı cins ve kahve içiyorlar.
Karşı cins diyelim.
Yani bir restoranda çekilmiş resimler var, çay içiyorlar. Bu boşanmada acaba kullanılabilen bir zina anlamına gelir mi? Mesela aklıma şimdi geldi çünkü bu konuda bir mesaj almıştım.
Yani bir iş arkadaşıyla karşılıklı dışarıda kahve içiyor olması benim görüşüme göre bir zina sebebi veya bir zinanın kanıtı değildir.
Ve resimlenmiş böyle. Hı hı.
Bunu destekleyecek, yani daha doğrusu bu iki insanın ilişkisini farklı boyutta olduğunu destekleyecek başka bir veri, done yoksa safi bu iki, evet, safi bu görüntüyle bu iki insan olmaz tabii.
Pekiştirecek. Evet. Bu iş olmaz.
Yani sonuçta insan sosyal bir varlıktır, bir arkadaşı olabilir, gerçekten bir işle ilgili bir görüşme yapılıyor olabilir. Yani bu yakaladım orada kahve içiyorlardı olmaz ama gecenin saat 3'ünde bir tanesi diğerinin evine girip çıkıyorsa bu evet bir noktada bir veridir.
Başka bir konu. Tamamen başka bir konu.
Yani
Mesela bakın bu tip. Çünkü bana, şimdi Alican Bey bana şu soru çok geliyor aşırı derecede. Yani şöyle durumda yakaladım, bu aldatma mıdır? Bir başkasıyla sohbet ederken bak mesela şöyle sorular geliyor. Sohbet ederken ama çok samimi sohbet ederken eşimi yakaladım. Mesela bir partiye gidiyorlar birlikte, hani bir eğlence yerine falan.
hı hı, hı hı.
Kadın mesela bir tuvalete gidiyor. Geliyor bir bakıyor adam bir başkasıyla hani öpüşmüyor falan da. Hani şöyle sohbet içerisinde dokunmalı falan, böyle karşılıklı yakın bir temas var. Bu aldatmaya girer mi falan. Ya bu biraz aslında ha mahkeme açısından.
Mahkeme açısından başka bir şey ama Şahsi olarak düşündüğünüzde girip girmeyeceğine kişiler karar verir.
Hı hı.
Bunu bir aldatma olarak görüp boşanmaya gidebilir. Ama zinaya dayanarak gitmesi için bir done olması lazım.
Done olması lazım.
Bu bahsettiğiniz şeyler de ne kadar done olur?
Yok, done olmaz ya. Ama yani bazı şeyler var ki bizleri, insanları ilişkilerimizde şüpheye düşürüyor. Kadınlar da tabii erkeklere göre çok daha duygu odaklı oldukları için ve erkeğin de davranışları bazen güven vermediği zaman, kadınlara hak veriyorum bu konuda. Her türlü hareketinde acaba bu adam bir şey yapıyor mu? Bak böyle bir şeyler var. Biraz önceki sorumu tekrarlayacağım. Kadın eşinin telefonunda <laughs> fotoğraflar yakalıyor ve WhatsApp mesajları yakalıyor. Yani adam şifreyi veya şey var ya, bak benim çok hayran olduğum bir kitle var. Adamın şifresini çözüyor. Yani adamın tuşlara basma biçiminden şifreyi çözenler var ya. Bir şey söyleyeceğim. Dedektif gibiler. İnanılmaz bir şey.
Saygımız sonsuz.
<laughs> İnanılmaz bir şey. Diyor ki ben diyor gördüm. Şifreyi çözdüm. O yokken girdim. Baktım WhatsApp'a. Oo, fotoğraf arşivi maşallah. Bunlar kanıt mıdır?
Evet. Aile mahkemesi açısından bunlar bir kanıt olarak sunulabilir.
Bunlar kullanılabiliyor.
Ama burada şunlar karşımıza çıkar.
Hı.
O görüşmelerin o kişiyle alakalı olup olmadığı, yani o telefonun kime ait olduğu, o görüşmelerin gerçekten bir başkasıyla olup olmadığı. Yani bunları sunduğunuz zaman sağlam bir şekilde sunmanız lazım.
Hı. Mahkeme şunu soruyor mu üstad? Peki sen bu resimleri nasıl aldın?
Hayır.
Bunu sormuyor değil mi?
Mahkeme bunu sormaz ama savcılık sorar.
Bak enteresan. Ha.
Ne demek bu? Bu doneleri toplayıp mahkemeye, aile mahkemesine sunan taraf şu riski almıştır. Karşı taraf, burada kadın erkek demiyorum çünkü farklı olabiliyor.
Tabii tabii fark etmez. Fark etmez. Evet.
Karşı taraf kendi özel hayatının gizliliğinin ihlal edildiği gerekçesiyle savcılığa suç duyurusunda bulunabilir.
Şikayette bulunabilir.
Ve savcılık çoğunlukla bunları evet, özel hayatın gizliliğinin ihlaldir değerlendirmesi yaparak mahkemeye, yani bir iddianameye dönüştürüp, iddianame düzenleyip davaya dönüştürme yoluna gidiyor.
Riski var.
Ceza da alınıyor bu noktada. Burada çok dikkatli olmak lazım. Yani bu adımı atarken çok sağlıklı ve düzgün yürümek lazım.
Sonra bumerang gibi dönüyor çünkü.
Şunu söyleyeyim. Evet, şunu söyleyeyim. Bu aldatma ile ilgili konuştuğumuz şeylerden bir tanesi. Ama bambaşka bir senaryoda şöyle bir şey de karşınıza çıkabilir. Yani eşiniz size şiddet uyguluyordur. Bir problem yaşıyorsunuzdur. Bununla alakalı topladığınız bir veri başka şekilde bir suça konu olduğu için şiddet bir suçtur baktığınız zaman.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bununla ilgili özel hayatın gizliliğini ihlal suçu oluşup oluşmadığı savcılık tarafından çok daha farklı değerlendirilecektir. Yani sizin bazı şeyleri ispat etmeniz sadece ve sadece o doneyi yakalamanıza bağlıysa o çok daha farklı bir konuya girer.
Anladım. Anladım olayı.
Ama ya işte ben işte eşim beni aldatıyordu, işte gittim telefonu karıştırdım, yakaladım, fotoğrafını çektim. Bunlar özel hayatın gizliliğini ihlale giriyor. Şunu unutmayın.
Riskli.
Riskli. Şunu unutmamak lazım. Ne kadar evli olursak olalım, birlikte bir hayatı paylaşıyor olursak olalım, yine iki tane, o evliliğin içinde iki tane birey var.
Tabii doğru.
Ve bu iki bireyin bir özel hayatı var. Bu demek değildir ki istediğini yapabilir, istediğini...
Tabii tabii ama şunu demek istiyorsunuz galiba. Özel alanı var.
Evet.
Yani insanların özel alanı var. Yani başkasıyla birlikte olmak anlamında değil. Ama özel alanında bir hareket alanı var yani.
Bu tabii ki evliliğin getirdiği koşul ve şartlarda, sorumluluklarda olması gereken bir husus.
Sorumluluklar içinde. Aynen öyle. Hassas bir konu.
Siz aslında bu alana, bu işte fotoğrafları yakalayarak, işte telefonu kurcalayarak aynen öyle bu alana girmiş oluyorsunuz.
O alana tecavüz ediyorsun aslında.
Buna dikkat etmek lazım. Bu çok önemli bir noktadır.
Çünkü şunu anladım ben. Buna dikkat edilmediği zaman yani harala gürele hadi benim elimde deliller var. Şak gittin mesela mahkemeye. Savcılığa diğer taraf şikayette bulununca ya evliyiz ama hani benim de tasmam yok yani tabiri caizse benim de özel alanım var. Hani ben daha şey bir dille anlatayım. Olduğu zaman o zaman yani savcılık da diyor ki özel alanına tecavüz edilmiş dava. Öbür taraftan şak diye davaya dönüşme ihtimali var. Yani boşanma davalarında şöyle bir şey var üstad. Yani elinizde çok veri olsa bile bunları kullanma konusunda değil mi? Biraz hassasiyet, yani işi bilen bir avukat.
İşte bir avukatla çalışmak, işi bilen,
Çünkü yalnız